Evet, Sağlık Vakti'nde partnerim operatör doktor Fatih Dağdelen yine konuğum. Soruları yönelteceğim kendisine. Efendim kaş kaldırma, şakak kaldırma, alın kaldırma mı germe mi?
Alın germe.
Bunlarla alakalı biraz bir şeyler bilmek istiyorum.
Şimdi şöyle, e, yüzü aslında yani yüz germeyi değerlendirirken bilmemiz gereken en önemli şey yüzün bir bölü üç, bir bölü üç ve bir bölü üç. Yani üst bir bölü üç, alt bir bölü üç, orta, pardon, orta bir bölü üç, alt bir bölü üç olarak üç kısımda değerlendirdiğimizi ve üst kısımdaki problemin aslında kaşla göz, geri kalan söz muhabbeti gereği, yani evet buranın en önemli, e, birimlerinden bir tanesinden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle doğru bir şey. Hı hı.
Fakat gerçekte aslında yüz dediğimiz şey aslında orta yüzdür.
Hı.
Bakın unutulmaması gereken en önemli şey orta yüzdür. Yaşla beraber alt yüz aşağı doğru iner, boyunda problem olur. Fakat üst bir bölü üçlük kısmı biz bir, e, germe, bir kaldırma cerrahisinden ziyade bunu bir güzelleşme cerrahisi olarak değerlendirmeliyiz.
Hı.
Ve bunun bir yaş grubu olmadığını bilinmesi gerekir. Yani üst bir bölü üçle uğraşıyorsak bu yirmili yaşlarda da yapılabilir, otuzlu yaşlarda da yapılabilir, ellili yaşlarda da yapılabilir.
Hı hı.
Hangi yaş grubunda? Yani yaştan bağımsız bir cerrahi prosedürden bahsediyorum.
Ki yirmili yaşlarda çok kişiyi görüyorum.
Evet.
Ee, bu askı. Bunların farkları ne?
Evet.
Bu işte ne bileyim örümcek askısı diye bir şey duyuyorum. Ee, işte bu kaş askısı, ha Fransız askısı, bir sürü bir sürü bir şeyler çıktı.
Evet.
Hep böyle sosyal medyada görüyorum.
Hı hı.
Bunlar nedir? Farkları nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim her şeyden önce. Ben bir plastik cerrahi hekimiyim. Doğru bildiklerimi söylemekle yükümlüyüm.
Hı hı.
Bu Fransız askısı ya da örümcek ağı dediğimiz tekniklerin aslında etkili olmadığını,
Ne kadar sürüyor, süre kalıcılığı var bunların?
yani şöyle, e, hiçbir hastanın altı ay ya da bir yıl sonrası işte şöyleydi, şöyle oldu diye ben hiçbir yerde görmedim.
Hı.
Yani bu tip olayları yapan hekimler genellikle öncesi ve sonrasını hemen işlem öncesi ve işlem sonrası olarak gösterirler.
Tabii.
Fakat üç ay sonra, altı ay sonra, bir yıl sonra, beş yıl sonra, on yıl sonrasını gösteren bir ben resim daha rastlamadım hiçbir yerde.
Doğru, ben de rastlamadım.
O yüzden etkili olmadığına inanıyorum.
Hı.
Yani hatta yüzü bozduğuna inanıyorum.
Peki bunlar kopmuyor mu?
Onu anlatacağım işte. Yüzü bozduğuna inanıyorum ve etkili olmadığına inanıyorum. Aa, dikişlerimiz, bizim kullandığımız iplerimiz kalıcı. İpin kalıcı olması bir şey ifade etmiyor. Ben dün yüz germe ameliyatı yaptım.
Hı hı.
Hasta yaptırmış yüzüne bir sürü uygulama. Hiçbir işe yaramamış. Yüz gerdik, artık kalıcı bir işlem. İki gün önce kaş kaldırma yaptım. Hatta önemli bir influencer'dı mesela.
Hı hı.
İki defa yaptırmış.
Askıyla diyor yaptırdım, işte Fransız askısı yaptırdım diyor kaşıma. Bir hafta sonra diyor indi.
Yani bu Fransız askısı lokal yapılan bir şey mi?
Lokal yapılan bir şey.
Ha.
Son derece basit, son derece kolay bir işlem. Yani bizim yapamayacağımız değil, bizim yapmak istemediğimiz bir işlem. Çünkü böyle bir işlemi yaptırırken öncelikle hastaların mutlaka ama mutlaka bir plastik cerraha başvurması gerekiyor. Yani burada aslında direkt olarak şey yanlış. Hani gidiş yolu yanlış. Hasta gidiyor, yaptırıyor, bir süre sonra etkisi olmuyor, iniyor aşağı. İlk başta tamam belirgin bir efekt var. Bu aynı günde.
Tabii.
Bir hafta sonra, bir ay sonra hiçbir etkisinin olmadığını ya da...
Geçenlerde, e, Hande Yener ve Berk San'dı sanırım.
Hı hı.
Sosyal medyada canlı bir şekilde bu operasyonu hatta gör, e, çekmişlerdi. Sonrasını falan. Yani, e, gerçekten korkutucu ve nasıl cesaret ediyorlar anlamıyorum. Ciddi anlamda o an tabii kalkıyor ve acılı gibi de görünüyor yani tabii ki onun görüntüsü. İplerle mi çekiyorlar? Yani bunu nasıl yapıyorlar?
Şimdi, şimdi şöyle bu ipler, şimdi tabii konumuz bu değil ama ben yine de anlat, merak ettiğin için anlatayım.
Konumuz bu değil ama yani hani evet merak ettiğim için soruyorum.
Şimdi bu ipler aslında çok yıllardan beri, yani yirmi yirmi beş yıldan beri var.
Hı hı.
Hatta Nip Tuck diye bir dizi vardı. O dizide bile onun giriş şeyinde, fragmanında görürdünüz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Böyle iplerle böyle bir iğne geçiyor, iğneyle böyle çekiyor, gerdiriyor falan.
Çekiyorlar. Aynen.
Yani yıllardır, yani yeni bir takım biteli on beş yıl olmuştur yani.
Çok da sevdiğim bir diziydi.
Heh, on on beş yıl olmuştur.
<chuckles> Evet.
Sözün kısası bu ipler ilk başlarda işte ucu böyle kırçıllı ya da böyle, e, tersine sanki bir, e, balık misina gibi, misina gibi ama ucunda böyle ters şeyleri var, e, kırçılları var ya da keskin böyle tutacak, dokuyu tutacak yapıları var.
Misina gibi. Heh, misina gibi. Anladım. Hı hı.
Bu şekildeydi. Daha sonra bu geliştirildi.
Hımm.
Üzeri böyle topuzlu olan ya da böyle konik şekilli olan ya da böyle üzerine rulo şeklinde dönü-, döndürülmüş iplikler kullanılmaya başlandı.
Hımm.
Biz plastik cerrahlar da yapıyor, yapıyoruz. Ben de yaptım, yani yapmadığımı söylemiyorum. Fakat şimdi bizim yapma tekniğimiz biraz farklı.
Hımm.
Ben şuna inanıyorum. Siz bir dokuyu gevşetmezseniz, bakın dokuyu gevşetmezseniz, yani alttaki tabandan mobil hale getirmezseniz bu tip uygulamaları, ipleri, askıları yapmanızın hiçbir faydası olmaz.
Ben sizin ameliyatınızı izledim, eee, sosyal medyada geçen gün. Eee, nasıl peki o, ımm, kanatmadan yapabiliyorsunuz o işlemi? Hani, eee, laparoskopik yöntemle, endoskopik pardon, endoskopik yöntemle yaptığınızı gördüm.
Endoskopik, evet. Hı hı.
Onu biraz anlatır mısınız? Yani bu kaş kaldırmayı nasıl yapıyorsunuz?
Zaten bu yani bahsettiğimiz kaş kaldırma ya da şakak germe ya da, e, alın germe işte bunlar son yirmi yıldan beri endoskopik teknikle yapıyorum. Daha önce açık teknikle de yapıyordum. Günümüzde hala açık teknikle de yapan, ki ben de yapıyorum bazen, ama bunlar tabii farklı hasta gruplarına yönelik olarak yapılan işlemler.
Hımm.
Endoskopik yöntemle saçın içerisinden yaklaşık olarak bir buçuk iki santimetrelik bir kesiyle girip, tek kesi, yani sadece, e, saçın içerisinde, saçlı derinin içerisinde yaptığımız bir şey.
Biz kaşı hangi yönde, hangi vektörde çekmek istiyorsak önce bunu hastayla konuşuyoruz. Ayna karşısında hastaya gösteriyoruz. Mesela diyor ki hasta şöyle çekin, böyle, böyle çekin, böyle, böyle çekin, böyle.
Ha.
Mesela buraya doğru çekersek bu alın germe oluyor. Böyle çekersek kaş kaldırma oluyor. Böyle çekersek şakak germe oluyor.
Ha.
Eğer bunun içerisine ekstradan orta yüzde gerersek o zaman hem kaş ya da hem şakak germe hem orta yüz germe olmuş oluyor.
O, ha.
Ve bunlar tamamen endoskop dediğimiz özel kameralar vasıtasıyla gerçekleştirilen işlemler. Bu yöntemle biz direkt olarak subperiostal dediğimiz yani e, saçlı deriyi tabandaki derin dokulara yani kasın zarının üzerinden ilerleyerek, kemiğin üzerinden ilerleyerek buradaki dokuyu tamamen alttaki yapıdan ayırıyoruz. Bu ayrılınca artık bu hareketli, yüzen bir doku haline geliyor. Tabii ki alttaki planda çalıştığımız için o plan kansız bir plandır.
Hımm.
Kemiğin üzerinden direktman deriye giden bir damar olmaz.
Hımm.
Ve damarların çıkışlarını zaten o kamera vasıtasıyla görebiliyoruz da.
Hı hı.
O yüzden hiçbir şekilde bir damarı kesmeden, bir siniri kesmeden son derece güvenli bir planda dokuyu gevşetiyorsunuz. Ondan sonra ister Fransız askısı koyalım, ister normal dikişlerimizi koyalım.
Hımm.
İstediğimiz şeyi yapabiliriz. İstediğimiz şekilde de bunu gerebiliriz. Eğer biz bunu mobil hale getirmezsek, dikiş tespit etmek içindir. Yani onu hangi plana tutturmak istiyorsanız dikişi o plana doğru götürür, bir yere tespit edersiniz.
Hımm.
Dikiş bu amaçladır. Ama siz onu mobil hale getirmezseniz, hareketli hale getirmezseniz yaptığınız işlem deriyi büzme tekniğinden öteye geçmez.
Evet.
Bir süre sonra bırakır.
Bırakır.
Ya da oralarda dimple'lar yapar. Dimple dediğimiz böyle çekme noktaları yapar. Buruş, büzüşme noktaları yapar. Siz o büzüşmeler ne zaman geçti, ne zaman geçti diyerek sorarken onun geçtiği gün işlemin de etkisini yok ettiği gündür.
Hımm.
O yüzden farklı bir işlemden bahsedebiliriz.
Diğer işlem ömür boyu mu?
Ömür boyu tabii ki.
Peki yaşlandığında Ha.
İnmez. Nasıl bırakırsanız öyle kalır. Ha, ilk başta biraz overcorrection yapıyoruz. Overcorrection'dan kastım bir miktar fazlaca kalıyor. Çünkü derinin belli bir esneme payı vardır.
Esneme payı.
Bu yaklaşık olarak iki üç hafta sürer. iki üç hafta sonra istediğiniz noktaya gelir ve orada kalır artık. Ve o o şekilde kalacaktır.
Ya inmezse?
Hayır, iner. Çünkü onun belli bir inme payı var.
Ha. Çünkü ameliyat sonrası ay- aynada kendini görünce bir kısmi şok geçirmiyor mu hasta?
Şimdi şöyle bakın.
A, eyvahlar olsun diye.
<laughs> Bu ameliyatı biz hastamız üzerinde denemiyoruz. Bu ameliyat zaten bütün dünyada yapılan en modern teknik, teknolojik ameliyattır ve ben yirmi yıldır yapıyorum.
Hı hı.
Yani bu benim ilk hastam <laughs> olmayacak hiç kimse.
Benim çünkü bir arkadaşım bana ameliyat sonrası fotoğrafını attı. Kaş kaldırma yapmıştı.
Evet. Evet.
O çünkü o da çok evhamlıdır.
Evet.
Ee, erkek bir arkadaşım.
Ne hale getirdiler beni baksana falan ama gerçekten kaşlar olmuş burada. Hani çek, çektirdiği için tabii çok kalkmış ama sonrasında indi.
Evet.
Ama ilk etapta ağlayarak bana resim attı dedim. Dur sakin ol. Yani hani hayır sonra o böyle şey iğnelerle falan böyle sakinleştirdiler onu.
Zaten
Böyle şey gibiydi böyle bayağı kalkmıştı ama sonra indi.
Şimdi bu tip hastaları zaten değerlendirirken, görürken, muayene ederken ben bu hastalara daima bak ameliyatın işte ameliyat öncesi birinci günü, beşinci günü, on beşinci günü, birinci ayı diyerek göstererek bir sırayla gösteriyorum ki hastaların bu anlamda korkmasını engellemek amacıyla.
Hmm.
Çünkü ilk başta biraz dedim ya overcorrection, biz biraz fazlaca çekiyoruz.
Aynen.
O çektiğimiz görüntü kalacak sanıp ertesi gün ben bunu istemiyorum, bunu indirin diyen hastayla karşılaşmamak için.
Aynen. Öyle söyledi zaten o da.
Evet. Yani bir miktar morluk da olabiliyor, şişlik de olabiliyor, ödem de olabiliyor.
Ödem oluyor.
Hatta biraz çekik olabiliyor. Bakın mesela o çekikliği de anlatıyorum mesela hastalarımıza. Bu hani var ya son zamanlarda işte badem göz, ceylan göz, çekik göz, fox eyes, cat eyes ne derseniz.
Badem göz. Hı hı.
Çünkü ben hastaya çekik göz diyorum. Ben diyor cat eyes istiyorum diyor. Çekik göz değil diyor. Bir başka hastaya diyorum ki işte cat eyes yapacağız. Ben diyor çekik göz istiyorum, onu istemiyorum diyor.
Allah Allah.
Yani bir de, e, böyle isim karmaşası var toplumda maalesef. Çünkü her cerrah kendince bir isim veriyor.
Peki resimle mi geliyorlar size? Yani ben böyle bir göz istiyorum diye mi?
Resimle, resimle gelen de var ya da tarif ediyorlar genellikle. Yani tariften kastım işte tutuyor mesela ben de şöyle bir görüntü istiyorum. Biz aslında burada vektörel bir işlem yapıyoruz. Yani o kaş kaldırma ya da şakak germe esnasında tabii ki kaş kalkıyor, yüz yukarı doğru gerilmiş oluyor.
Göz de geriliyor sonuçta.
Bununla beraber gözün gerilmesi için de belli manevralar, belli dikişler kullanmanız gerekiyor.
Hmm.
Bu ameliyatın tekniğinde ekstrem bir işlemdir. İstersek bunu da ekleyebiliriz, bunu hastaya gösteririz. Her hastaya yapılmaz, yapılmaması da gerekir.
Hmm.
Şimdi buradaki olay ne? Şimdi hastanın iç göz kapağı, e, kıvrımından dış göz kapağı kıvrımı diyeyim size.
Evet.
Buraya bir e, normalde fotoğrafını çekip üzerine bir cetvelle bakarız. Eğer bu kıvrım normalde yukarıda ise bu hastanın zaten çekik gözlü. Yani bunu neden çekelim tekrardan? Hiç anlamsız.
Hı hı.
Düzse eğer hasta istiyorsa bir miktar yapılabilir. Eğer aşağıdaysa zaten yapılmalı. Yani aşağıdaysa üzgün görünür bu kişi.
Evet.
Ya da gözü hafif aşağı doğru böyle çekik bir görüntüdeyse, yani buradaki beyazlık gözüküyorsa bu kişiyi gerçekten görsel anlamda rahatsız eder. İşte bu işlemle bunu yukarı kaldırmak ve gözün açısını yani vektörünü yukarı doğru hafif çekmek mümkün.
Hı hı.
Bu tabii ki istek üzerine yapılan bir işlem. Günümüzde birazcık haddini aşan açıklamalarla ya da e, hastaları bak işte şöyle şöyle oldu diyorsunuz. Aslında o hastaların bir kısmı bir süre sonra pişman olup ben bunu istemiyorum hatta tekrardan eski halime döneyim diyen hastalarla bile karşılaş.
Eski haline dönebiliyor musunuz?
Dönebilirsiniz, bütün dikişleri açmanız gerekir. Tekrar olması gereken yere getirmeniz gerekir.
Oo.
Yani bu da ayrı bir şey. Yani moda kavram, trend kavram diyerek hani olmaması gereken bir işlemi yapmamak gerekiyor.
Hmm.
Yani burada dürüst bir hekim Hastasına doğru yaklaşır. Hastanın ne istediğini. Mesela ben dün değil önceki gün yaptım. Mesela genç bir hanım vardı. Hastaya da gösterdim. Bak dedim böyle olur. Hocam da çok abartı istemiyorum. Normal dinamik bir şekilde olması gerektiği kadar olsun yeterli. Eyvallah. Bak olması gereken bu zaten. Ama bu hastaya siz onu kalıcı bir şekilde yukarıya çektiğiniz zaman bu öyle kalacaktır. Yani öyle kalacağı için de bunu çok dikkatli bir şekilde hastaya ikna etmeniz gerekiyor ve doğru söylemeniz gerekiyor.
Hmm.
Diğer şekilde e, böyle ırksal değişim yapar çünkü bu. Şimdi çekik göz olmak ne demek? Sizi aslında bir anlamda uzak doğulu yapıyoruz. Öyle değil mi?
Tabii bir arkadaşım direkt öyle yaptı.
Irksal değişim.
Direkt yani bayağı bildiğiniz Japanese yani bak gör, yani sokakta gör Japon dersin. Direkt öyle yaptı.
Ve ama Japoniz oluyor ama Japon değil.
Değil.
Ve gördüğünüz zaman bu defa bir fake bir durum var. Öyle değil mi?
Yani evet tam e, kedi gözü yaptı yani o. Tam cat eyes.
Fake bir durum var. İşte öyle olunca bu da rahatsız edici bir şey. Yani o kişi kendini ona benzetmek istiyor olabilir. Ama ben bunu söylemek zorundayım. Hasta gerçekten ne istediğini biliyorsa ben ona göre davranırım, ona göre de gerçekleştirebilirim.
Hı hı.
Tabii konumuz hani e, bu işlemi yaparken kime yapmalıyız, kime yapmamalıyız? Hastaya çok net bir şekilde, açık bir şekilde bunu anlatmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bununla beraber hastanın orta yüzünü de yukarı doğru kaldırmanız gerekebiliyor bazen. Ya da beraber
Peki onu ne tarafa doğru, yani dikişi nereye alıyorsunuz orta yüz germede?
orta yüz germede şöyle, biz bunu hani saçın içinden girerken endoskopik olarak normalde kaş yaparken sadece şu planda gevşetirken orta yüzü aşağı kadar gevşetmeniz gerekiyor.
Hı. Yine endoskopik geriyorsunuz yani. Ha.
Endoskopik yöntemle, evet. Burada ikinci bir insizyon olarak eğer hastanın alt göz kapağında problem varsa, torbaları falan varsa o zaman kirpik dibinden girebiliriz ya da ağız içinden girebiliriz ya da sadece buradan girdiğimiz insizyon da bizim için yeterli olabiliyor. Çünkü
Ağız içinden orta yüz germe yapılabiliyor mu?
tabii ki ağız içinden, yani ekstra bir insizyon. Hem buradan giriyoruz hem de ağız içinden girerek alttaki kısmı da oradan gevşetebiliyorsunuz.
Hı.
Yani plastik cerrahide şey çok fazladır, alternatif çok fazladır ve her hekimin de ayrı bir yoğurt yiyişi vardır.
Çok güzel ya.
Yani böyle derler ya, her yiğitin bir yoğurt yiyişi vardır.
Evet.
Yani buradaki her hekim farklı düşünebilir, farklı icraat edebilir, farklı teknikler kullanabilir ve oturmuş olan tekniği kendisi için en doğru tekniktir. Bir başka hekim onu çok daha farklı şekilde icra edebilir.
Hı hı.
O yüzden bizim işimiz birazcık sanat gerektiriyor. Yani biz aslında sadece sağlıkla uğraşmıyoruz. Ekstradan bir de estetikle uğraşıyoruz. Biz sanatla uğraşıyoruz.
Tabii.
O yüzden işimiz oldukça zor. Hastalarımızla tabii dürüst bir şekilde konuştuğumuzda onlar için en doğru olanı savunup onları o şekilde destekliyoruz. Bu da hastalarımızı zaten fazlasıyla memnun ediyor. Bu işlemin bir başka boyutu var ki ona da girmeliyim ki bu bence önümüzdeki yıllarda biraz daha trend olacak bir şey.
Hı hı.
Buna da fasyal feminizasyon cerrahisi diyoruz. Yani yine güzelleşme cerrahisinden bahsediyorum.
Buradaki yaptığımız işlem ise bazı bayan olabilir ya da erkek olup daha feminen gözükmek isteyen birisiyle karşılaşabiliriz.
Hımm.
Mesela erkeklerde şu kısım biraz çıkıntılıdır.
Evet.
Ya da güzel kadınların alınları biraz bombedir, sizde olduğu gibi.
Evet.
Bakın şu kısım biraz bombedir.
Hı hı.
Erkeklerin daha düz, hatta biraz çukurumsudur.
Hımm. Doğru.
Siz eğer erkekte çukursa bu kısmı doldurabilirsiniz ya da buradaki kemikler çok çıkıntılıysa bunları törpüleyebilirsiniz. Alın açıksa eğer alnı daraltmanız, eğer alın darsa birazcık genişletmeniz mümkün olabilir. Bunun için böyle iki kulak mesafesinden girerek açtığımız ya da saçlı çizgiden girerek böyle alın eğer çok genişse onu daraltmak için düşünün.
Hımm.
Orayı kısalttığınız bir takım cerrahi prosedürler ve bu esnada kemiklere bir takım işlemler yaparak ki asıl gerek yüz germede olsun, gerek orta yüzde olsun, yani yüzde yapılan bütün işlemlerde biz aslında yumuşak dokuyla ilgileniyoruz. Ama alttaki iskeleti değiştirmediğiniz takdirde o güzelleşme cerrahisini tam olarak yapamazsınız. Güzelleştirme cerrahisinde alttaki iskeletteki problemleri de eğer katarsanız işin içerisine, işte bambaşka bir görüntü, bambaşka bir e, olay çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Oradaki o kemikteki problemleri düzelttiğiniz zaman yaptığınız iş on kat daha güzel oluyor e, ve olay bir kamuflaj cerrahisi değil, temel sorunu çözme cerrahisi oluyor ki asıl işlem de odur.
Hı hı. Peki, eee, çok ağrılı acılı olmaz mı? Sonuçta hani alın kemiklerinin törpülenmesi ya da işte o bahsettiğiniz, emm, daha erkeksi suratlardaki kadınlaşma ameliyatında hani buralara yapılan törpüler vesaire çok acı verici ameliyatlar değil mi sonrasında? İyileşme süreci ne kadar bu ameliyatların?
Hayır. Bakın şöyle söyleyeyim, bir hafta gibi düşünebilirsiniz. Yani burun ameliyatında da kemikle uğraşma vardır.
Hımm.
Şimdi burun ameliyatı neden mesela burun estetiği çok sık yapıyoruz?
Ama bu hani çene oynayan bir şey, burun oynamıyor ya.
Hiç fark etmez. Yani çenede yaptığınız işlem çeneyi total olarak kesme biçmeden bahsetmiyoruz. Eğer köşelerden bahsediyorsak. Ha çeneyi köşelerden kesip ileri geriye alma işlemleri yaptıysak bile bunu biz plaklarla, özel mini plaklarla plaklıyoruz.
He.
Oynamıyor. Kemik uçları birbirine sürmediği takdirde hiçbir şekilde ağrı olmaz.
Törpü mesela çene törpüsü yapan da çok manken vardı sektörümüzde.
Çene törpüsü zaten son derece kolay bir şey. Ama bu bahsettiğim işlemde çeneyi törpülemekten ziyade mesela çenesi uzun olan, büyük olan ya da geniş olan bir kişinin çenesini törpüleyerek istediğin sonucu elde edemezsiniz.
Hımm.
Çok basit bir şey işlem olur. Çok büyük bir efekt ortaya koymaz.
Kırıp yeniden mi yapılıyor?
Kırıp yeniden yapmak demeyeyim de mesela çene ucuyla ilgili problemden, mesela madem bu konuyu açtık, çene ucuyla ilgili mesela çene ucu erkek gibi uzun ya da köşeli bir bayanla karşılaşabiliriz.
Keserek ya da. Hı hı.
Köşeli çok fazla değildir ama uzunluk mesela çok fazla karşılaştığımız bir şey. Ya da daha feminen olsun diyen çok geniş böyle çene yapısı olan birisi varsa ne yapıyoruz?
Hı hı.
Çene Şu boy kısmından kesip aradan bir segment, bir parça çıkartıp tekrar birleştirip onları da plaklıyorsunuz.
Hımm.
Onları da tekrardan tespit ediyorsunuz. Köşelerdeki o kemik e, kenarları da törpülüyorsunuz çok güzel bir şekilde. Bir bütünlük arz ediyor.
Tabii.
Bu son derece kolay, basit bir işlem. Ağırlı bir işlem hiç değil.
Hı hı. Hımm.
Yani bu çeneyi V şekline, yani V-line diyoruz ya bakın, V-line haline getirme çabası.
V-line, aynen.
Yine eğer çene küçükse çenenin ucuna küçük bir implant yerleştirmek mümkün. Bu da çok sık yaptığımız yine.
Hı hı. Evet, revaçta.
Hatta en sık yapılan, çenedeki en sık yapılan uygulama ki belki de görüntüyü en maksimum değiştiren uygulamalardan bir tanesi de budur.
Hımm.
Yani ciddi bir farkı bakın iskeletle ilgili bir işlem yaptığınız için değiştiriyor. Burunda yine iskeletle ilgili, kemikle ilgili işlem yaptığınız için çok fazla değiştiriyor insanları burun mesela.
Evet.
Yumuşak dokuyla ilgili yaptığınız işlemlerde germeler, kaldırmalar yapabiliyoruz. Bunlar çok güzel ama işin, işin üstüne bir de kemikle ilgili işlemler gerekiyorsa tabii yaptığınızda bu tabii ki müthiş bir fark ortaya koyabiliyor ve çok da güzel sonuçlarla karşılaşmış oluyoruz.
Hı hı. Yani son zamanlarda size en çok bu ka- işte kaş ger- kaldırma, işte şakak germe bunlarla alakalı geliyorlar.
Evet. Evet. Yani şöyle e, kaş ve şakak germe ve orta yüz germe daha ziyade yirmi beş ila kırk yaş grubunu daha fazla ilgilendiren güzelleşme cerrahisi değerlendirmek gerekiyor.
Hımm. Evet, doğru aslında.
E, kırkın üzerinde ya da kırk beş yaş üzerinde ise daha ziyade lifting, germek, anti-aging amaçlı.
Ha, anti-aging konular.
Tabii anti-aging amaçlı yaptığımız hastalarımızda da kaş kaldırdığımız oluyor. Yani güzelleşme işin içerisinde. Çünkü gençleştirirken tabii ki güzelleştiriyorsunuz ama bir tanesindeki amaç güzelleşmeden, gençleşmeden ziyade daha e, vamp görünmek, daha çekici gözükmek, daha atraktif gözükmek, daha böyle olması gereken normal e, güzelleşme cerrahisi olarak değerlendiriyorum.
Hı hı.
Ki bütün bunları yaparken de bunun belli değerleri var. Yani biz bunların hiçbirisini kafamıza göre yapmıyoruz. Bu hastaları çok ciddi bir analizden geçirerek, çok ciddi bu hastaları görerek, değerlendirilerek yapılan işlemler. Bundan mesela yıllar önce, ben diyelim ki yirmi yıl önce e, bu işlemleri yaptığımda o zaman kimse bilmiyordu.
Hı hı.
Yani çok az meslektaşımla beraber yapıyorduk yani. Ama günümüzde artık hasta kendisi istiyor. Biz o zaman hastaya diyor ki bak şunu yapalım, bunu yapalım. Hasta da inanamıyordu. Bunlar yapılıyor mu, böyle bir şey var mı diyerek.
Hımm.
Ama günümüzde artık böyle değil. Ee, günümüzde evet hasta evet, sosyal medya aracılığıyla direkt kendileri geliyor.
Çok bilinçli insanlar gerçekten. Estetik konusunda kadınlar çok bilinçlendi.
Ben şunu yaptırmak istiyorum diyor. Hatta ben şunu yapmayalım diyorum. Ben bunu da istiyorum diyor. Onu da yapıyoruz ya da yapmıyoruz.
Evet, onu soracaktım son olarak. Yani mesela gerek görmediğiniz, çünkü hastalar eminim ki hani bana şunu yap, bunu yap, benim de çevremde var böyle bir sürü arkadaşım.
Evet.
Eee, doktora ya hiç ihtiyaçları yok. Hi-, şu kadarcık burnu var mesela, gidiyor burnunu yaptırıyor.
Evet.
Dudakları zaten bu kadar, daha da dolgu, daha da elmacık kemiği, daha da hep daha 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 yani. Çünkü artık Ya da sosyal medyadaki filtreler insanların gerçekten psikolojisini bozduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Ve, e, o filtrelerdeki kişiyi aynaya baktığında görmediği için o filtrelerle çekip kendini işte doktora gidip bana bu, bunu yap diyor. Yani aslında ciddi anlamda, e, farklı bir noktaya gidiyor sektör ama bir yandan da tabii ki iyi plastik cerrahlarla hani bu hani plastik cerrahları besliyor aslında iyi, iyi anlamda.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Mesela sizin böyle hayır yapmamam gerekiyor bunu sana deyip de illa hayır yani ben yaptıracağım diyen hastalar da var mı?
Var.
Yani siz diyorsunuz ki gerek yok ama diyor ki hayır kardeşim bana yapacaksın.
Kesinlikle var. Böyle hastalarla karşılaşıyorum. Çoğunlukla bu tip hastaları kibarca ben diyorum hani size yardımcı olamam, belki başka bir meslektaşım size yardımcı olabilir diyorum. Ya da bu tip hastalara, e, şöyle oluyor.
Hmm.
E, ben diyorum ki size diyorum bu söyledikleriniz olabilir ama ben daha iyi bir öneride bulunacağım. Şunu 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 yaparsak çok daha iyi sonuç alırsınız diyorum.
Hmm.
Ama, e, kendi hastalarımdaki hani bir genelleme yapacağım. Çoğunlukla benim söylediğim değil, kendi istediklerini yaptırtıyorlar. Onu da <laughs> bahsedeyim.
Öyle mi? O süpermiş.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbetti.
Memnun oldum. Sağ olun.
Evet, Sağlık Vakti'nde operatör doktor Fatih Dağdelen yine konuğumdu. Sevgili partnerim. Sağlık Vakti devam ediyor.